Bizim bu hafta programı çok dolularmış.
Evet.
Size sanıyorum yönlendirmişler.
Yani bu konularla ilgili olan ben vali yardımcısıyım.
Evet, size yönlendirmişler.
Dolayısıyla evet, bu konuyla da ben ilgileneceğim. Buyurun arkadaşlar.
Sayın Valim, malumunuz yani en küçük yönetici mahalle muhtarlarından Cumhurbaşkanımıza kadar Ergene konusu herkesin işte aklının bir ucunda ve bu sorun da yeni bir sorun değil. Uzun yıllardır var olan bir sorun, 30 yıldır var olan bir sorun.
Evet.
Ama bu soruna şimdiye kadar bir çözüm olmadı. Ki Ergene'yi kirleten, asıl kirleten Çorlu Deresi.
Evet.
Çorlu Deresi gerek sanayi arıtmalarının çalıştırılmamasından, gerek arıtmasız sanayi tesislerinin olmasından, gerekse belediyelerin evsel atıklarından, gerekse işte tarımda bilinçsizce kullanılan, tabii bunun oranı çok az, %5 gibi işte ilaç ve gübrelerden. Bugün artık Ergene önce kirlendi diyoruz. Şimdi de öldürüyor maalesef.
Zehirliyor ve öldürüyor.
Yani doğayı tahrip ediyor. İşte çevresindeki canlıların hastalanmalarına yol açıyor. Hatta işte kanser hastalıklarının ki arkadaşımız tabipler odasından doktor arkadaşımız konuyu daha iyi biliyorlar. Kansere yol açıyor, astıma yol açıyor, başka hastalıklara yol açıyor. Bu nedenle biz Çorlu'da yaşıyoruz.
Sağlık Mahallesi.
Hanımefendi Sağlık Mahallesi'nde yaşıyor.
Derenin geçtiği
Sağlık Mahallesi'nde yaşıyor. Arkadaşımız Silahtaran Mahallesi'nde hemen Çorlu Deresi ile birleşen Kumluca Deresi'nin kenarında yaşıyorlar ve onlar da yıllardır bu evsel atıklardan şikayetçiler.
derenin yanında.
Şimdi biz göreviyle kendimizi karşı karşıya gördük ve en son yaptığımız ki biz Ergene İnisiyatifinden geliyoruz, Çorlu Ergene İnisiyatifinden. En son işte binlerce imza topladık. İmzalarımız bu klasördeki dosyalarda. Bu da üst yazımız size verdiğimiz.
Önce siz de ifade ettiniz. Ergene'nin kirliliği yani devletimizin en üst yöneticisinden burada yaşayan normal vatandaşına kadar herkesin malumu. Bu malumla beraber malum bu tür konunun malum olmakla birlikte bununla da ilgili tabii ki devletimiz olarak da bir takım şu anda teşebbüsler var. Bunlardan bir tanesi Sayın Çevre Bakanımızın Veysel Eroğlu'nun işte açıklamış olduğu Ergene Eylem Planı. Bununla ilgili de devletimizin 1 milyar TL civarı bir parayı oraya Ergene'nin temizliği için harcayacağı şeklinde deklare edilmiştir. Onun yanında Ergene'nin bu temizliğiyle ilgili bir üst birlik çalışması da devam ediyor. Tepede bir birlik, yani tüm Ergene'nin gerek endüstriyel gerekse evsel atıklarının daha üst düzeyde temizlenmesiyle ilgili. Bunun da yanında özellikle vurgu yaptığınız bu sanayilerle ilgili konuyu, sanayilerdeki arıtmalarla ilgili konuyu.
Yetersiz olabilir ama mevcut çevre yasamız bugün tüm maddeleriyle uygulanabilse, örneğin kapatmaya kadar varan cezalar uygulanabilse bu sorun kısmen bu arıtmaların yapılma aşamasına kadar çözülmüş olacak diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle söyleyelim, bunu yani karşılıklı konuşma dışında zaten burada ifade ettiğini sanıyorum. Biz vermiş olduğunuz dilekçeyle ilgili yasal süreci de işleteceğiz ve sonuçtan tabii ki bu dilekçeyi veren vatandaşlar olarak dilekçe hakkınızı da kullandınız. Biz size cevap vereceğiz.